Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bir videom olacak. Bugün araba araba videosu çekeceğiz. Oyuncak araba.
Hadi orayı karıştır diye düzeltmedim ha. Temiz kullan.
Oyuncak arabam nerede? Oyuncak.
Hangi oyuncak arabanı ya?
Ya bir tane fark etmez. Nerede sen bana söyle, ben bir tane alacağım.
Hepsini kaldırmışım ben ortalıklarda, ne bileyim. Çok siz oyuncak mı? Dağıtıp dağıtıp peşinize bırakıp gidiyorsunuz.
Arkadaşlar bu arada e, arabalarım yok. O yüzden e, bugün şey yapabiliriz. Hava güneşli. Arkadaşlar e, e, sizce sonbaharda mıyız yoksa ilkbaharda mıyız? Yorumlara yazın. Can, canlı yayın, yayın, yayına da atabilirsiniz. Ee, eğer bilemezseniz bana söyleyin. Başka e, takipçime söyleyeyim. Onlar bana yazsın. Ama arkadaşlar e, siz yani şimdi biliyorsanız bana söyleyin. Hazır kamera açıkken. Arkadaşlar bir de e, biz bugün evde oturuyoruz. Gördüğünüz gibi size bir kalem göstereceğim. Bu kalemi bu kalemi e, hiç gözünüzden ayırmayın. E, bir de bu kalem bu kalemi gözünüzden ayırmayın ve gözlerinizi iyicene kapatın. Ama inanacaksınız. Böyle bir şey yapıyorlar. Böyle bir şey yapıyorlar. Kalemi böyle bir şey yapıyorlar. Sonra böyle yere atıyorlar. Kalem yok oluyor. Şöyle arkadaşlar size göstereyim. Böyle video çektiğinizde falan böyle kandırabilirsiniz. Böyle kandırabilirsiniz. Arkadaşlar e, sizce okul okullar dokuz gün tatil. Yani Ee, bizim cuma günü İngilizce dersimiz oluyor. Biz ikinci sınıfız. Siz kaçıncı sınıfsınız? Yorumlara yazın. Ona göre size size söyleyeceğim. Ee, siz bana söyleyeceksiniz. Yani üçüncü sınıf olduğunuzda yorumlara yazın. yirminci sınıf olduğunuzda, birinci sınıf olduğunuzda, daha böyle kreşe gittiğinizde falan biz bana yazın. Böyle e, şey de yapabilirsiniz. E, hani sınıflarınız sınıflarınızın adı adı ne? iki A mı, iki B mi, iki C mi, iki S mi? Ben iki A'dayım. iki A'ya gidiyorum. Doğum tarihim iki bin on altı. Ben Aralık'ta doğdum arkadaşlar. Sizin doğum tarihinizi biliyorsanız yorumlara onu da yazın. Yani birçok yorumlara yazdıracağım size. Bir şeyler yazdıracağım yorumlara. Ona göre bir şey oldum mu yazdıracağım. Yani ee, hani bazen böyle şeyler falan oluyor ya. Ha? Böyle şeyler falan oluyor ya. Robotlar. İşte e, onlardan sizden varsa oyuncak robotlar böyle yazın. Eğer benim kanı eğer benim e, hesabıma şey yapmayı istiyorsanız, açmayı istiyorsanız Rüzgar yazın. Oradan hemen açılıyor benim adım çünkü Rüzgar. Eee Bugün hava çok güneşli, çok da sıcak, terledim. Kış.
Yeter artık.
Ne?
Yeter.
Kış geldi arkadaşlar. Ee, artık ne yapmamız gerekiyor? Böyle tulum giyerek yatın. Çünkü kar yağabilir. Akşam zaten bir şimşek çaktırdı. İnanamazsınız. Hava derecesine baktık. Böyle bir yağmur var. on, on birde yağmur yağdı. Saat on bir buçuk muydu neydi o zaman yağmur yağdı arkadaşlar. Bir şimşek çaktırdı. Sonra benim sonra benim ablamın benim yeğenim var. Ablamın çocuğu ablamın benim yeğenim ablamın çocuğu oluyor. Ee, bir de bir tane daha ablam var. Onun adı da Damla ablam. Her gün bana ders ders çalıştırıyor. Hep morali bozuk. Ee, sonra hep telefona bakıyor.
Hiç telefondan gözünü ayırmıyor arkadaşlar. Bir deseniz var ya saatten akşama kadar aa, aa öyle yapıyor arkadaşlar. Yani buna doymuyor. Az az izlese ben mesela çok az istiyorum. Hep hep ödev yapıyorum arkadaşlar. Bu kadar çok telefon izlemek olmaz ki. Siz sizden e, ablanız çok telefon izliyorsa ya- yarın yorumlara yazın. E, bir de videonun sonuna geldik. Aşağıdan videoya abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Beğeni beğeni yapın. Paylaşın beni. Paylaşın. Herkese paylaşın. Takipçileriniz falan varsa paylaşın. Ee, Rüzgar Pro desinler, bitti. Bay bay arkadaşlar.